Ne yapıyorsun baba?
Işık yanıyor.
Buradan almıyordur onu, biraz yanaşalım.
Bunu.
Ha şimdi yak. <laughs>
Araban göz kırpıyor bak. Sen böyle göz kırpabiliyor musun?
Aynen. Kırpabiliyorum. Ama kamerada gösteremem şu an.
<laughs>
Ne yapacağız bugün?
Bugün köye gidiyoruz. İyicilere gidiyoruz.
Tamam.
Amcanın köyüne.
İyi o zaman hadi bin bakalım.
Ben bineyim.
Sen öbür tarafa bineceksin ya.
Ha tamam.
<laughs>
Köyden ot alacağız. Orada biraz hayvanlar...
Evet, video bölündü bir. Şimdi devam ediyoruz.
<coughs> Sen en iyisi az ileri git, ben öyle gideyim.
Koltuğu sağ öne çekmiş koltuğu ya. Araba anahtarı olmadan çalışmıyor.
Yapma ya.
Evet.
Acaba anahtar parası mı alsam senden?
Bakayım. Cepler boş. Gözlük bezi var bir tek.
En iyisi sen çalıştır hadi.
<laughs> Şunu takalım, önden taksın bak. Emniyet kemerini tak. Söktüm ben aynen.
Takayım mı? Emniyet kemeri takılması olmaz. Yusuf bu arada bugün senin Şahin'in sigortasını yaptırdım. Tabii bir sene olmuş araban alalı.
Sigortasını mı yaptırdın? Bir sene oldu ya aynen.
Evet.
Bir seneyi tamamladı.
Kapıyı açsaydın ya.
Açacağım, kumandayı almaya çalışıyordum.
Bir yıl olmuş be senin Şahin'i alalı.
Bayağı durdu bizde ya Şahin ya.
O artık bizim emektar ya.
Aynen, en uzun duran araçlarımızdan birisi Şahin herhalde.
Evet. En uzunu o, doğru söylüyorum. Ama Opel çok durmuştu bizde ya.
Şey mi, beyaz olan mı?
Opel Astra. He.
O ne kadar durdu?
2 sene durdu.
2 sene mi durdu?
2 senede 90 bin kilometre yaptık ondan. Ondan sonra İbo amcana verdik.
BMW'yle de bir senede 45 bin mi yapmıştık?
Bir sene 45-50 bin falan yaptık ya.
Oho.
Yok, 40-45 bin falan yaptık, doğru.
Şu taraftan mı ineyim, bu taraftan mı? Bu taraf bozuk biraz ama.
Şuradan gidelim ya.
Tamam.
Sakin burası. Yavaş.
Bu arada depon yarıya inmiş.
Sorma ya, depo dayanmıyor, ben anlamıyorum bu işi ya.
Geliyor geliyor, 1 lira daha indirim geliyor, bekle <laughs> bugün.
Dün gece 2,5 lira mı indirim yaptı oldu?
2,5 liraya geçen yaptılar. Dün gece 94 kuruş yaptılar.
Öyle mi? He.
Bugün 1 lira geliyor.
Yani 4 lira indirim mi olmuş oluyor? Hemen gideyim depoyu doldurayım.
Aynen öyle. Biraz daha insin de öyle de olur.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
Biraz daha ya yükselirse?
Yükseleceği günün sabahına haberin olur zaten ya.
Ya biz gene de ne olur olmaz giderken dolduraydık iyiydi ama. Neyse.
Geri dönüşte o zaman.
Dönüşte dolduralım o zaman.
Olur.
Yusuf yakında çiğdemler çıkar. Bahar geliyor ya.
Çiğdem toplamaya çıkarız videoda ya. Olur mu?
Bakacağız.
Tofaş'tan sonra Passat rahat gidiyor bayağı ya.
Alışkanlık yapmasın. Zira sadece burada sürmeye veriyorum yani.
Niye?
Sonra benim, senin araban şey Şahin.
Ha.
Herkes kendi arabasını. Ya oraya kadar gitmişken halamcağın bir kahvesini içelim mi ya?
Olur, sen bilirsin.
Tamam.
Şimdi süt alacağız köyden. Bir de kedileri falan severiz.
Evet, köyü bir özledim ya. Bir gidelim görelim oğlum.
Bu arada ben jantları satıyorum.
Hı hı.
İsteyen olursa bana Instagram'dan yazabilir.
Bence de sat ya. Sat da altı kol alalım.
Ya altı kol alalım. Ben şu an jant almayı değil de şey yapmayı düşünüyorum hani. Aracın ihtiyaçlarını gidermeyi düşünüyorum.
Ne gibi?
İşte süspansiyonlardır. Aracın içindeki hani mesela koltukların süngerleri bayağı eskimiş. Hele bir de sürücü koltuğu. Onları yaptırmayı düşünüyorum geriye kalan parayla.
Anladım. Arabaya bakım yaptırmıyorsun.
Aynen. Bir de güzel şöyle ucuz yollu fazla abartı olmayacak bir şekilde egzoz denk gelirse şöyle 100'e 150'ye falan ondan takmayı düşünüyorum.
Egzoz.
Aynen.
Gümbürtülü egzoz mu?
Yok.
Ya.
Hani böyle biraz daha ciğerli çalışan bir egzoz. Hani bağırmıyor.
Bağıracak.
Kır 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 sesini değiştiriyor sadece böyle.
Ya. Karga gibi kırk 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 mı diyor?
Aynen. Aynen. Ya Kurt ya Konya egzoz düşünüyorum. Konya egzoz böyle hani sesi fazla çıkartmıyor.
He.
Ama hani biraz daha içeriden geliyor ses, böyle daha güzel oluyor.
Ama yani milleti rahatsız edecek derecede olmaz.
Yok, milleti rahatsız edecek şekilde değil. O Leon'unki falan gibi değil bununki.
Ha. Leon'unki bağırıyordu ya, affedersin eşek gibi.
O direkt var sondaki ya. O soba borusu.
Evet, Üçpınar köyünün içinden geçiyoruz arkadaşlar. Yusuf sağ taraf serbest.
Serbest mi?
Evet, sağ serbest. Solda Mercedes diyeceğim. Mercedes yok.
Aynen.
Evet, ama Mercedes geliyor bak. Mercedes mi? Yok, Ford'muş.
Yok, Ford. Ford da Mercedes gibi araba ya. Telefona bildirim geldi görüyorum ama bir türlü gitmedi yukarıdan.
Ha.
Birazdan durayım da ona bir kapatayım bildirimi.
Ekranı kapatmasın.
Yok, ekran kapatmıyor.
İyi o zaman. Böyle hasitlerden geçerken yavaş geç. Arabana düzgün davran ya.
<laughs>
Yani
Şurada bir durayım da bir bakayım kameraya hemen.
bak bakalım. Nereye gittiğimi görüyorsun yani.
Aynen, buradan kamerayı görebiliyoruz.
Görüntü yarım yamalak olmuyor değil mi?
Yok yok, görüntü tam açılı oluyor bu şekilde.
Aa, bir tane de bana alalım öyle bir kameraya.
Bunu kullan bu açıyı. Kafa bandını. Ha, istersen alırız ama.
Bir tane eski servis arabalarından bulayım da Yusuf.
Hı.
Eski derken çok eski değil. Karavan yaptırıp annenle her tarafı gezmeyi düşünüyoruz.
Ha. Olabilir.
Her gün bir yere gitmeyi düşünüyoruz.
Sen onu düşünüyorsun. Ben de ya bir Doğan ya bir Kartal ya da şöyle bir Toros düşünüyorum.
Benim Doğan'la Kartal'la işim yok ya.
Ya o genç işi.
Benim kuşlarla işim yok.
<laughs>
Benim işim yerde, kuşlarla işim yok yani.
Ha. O zaman BMW'ye, Mercedes'e, Volkswagen'e onlara bineceksin.
Yok yok, ha şu karşıdan gelen servis arabalar gibi. Servis arabalar içini şey yapmak, VIP diyorlar yani şey.
Ha, Ford, Transit falan. Hı hı.
Karavan.
İnşallah güzel bir şey yaptırırsın ya.
Günübirlik gezilere gitmek.
Ya öyle bir şey yaptım böyle bir şey kalıcı kalınır da hani içinde sıkıntı olmaz, günübirliğe gerek kalmaz.
Tabii canım. Mesela gideceğim buradan atıyorum Ankara'ya, içinde 2 gün duracağım veya Muğla'ya gideceğim, Antalya'ya gideceğim. Öyle düşünüyoruz.
Sen koltuğu bayağı öne almışsın ya. Demin arabaya zor bindim.
Ben küçük adamım ya. Buradan grader geçmiş herhalde. Sanki biraz düzleme var gibi.
Ha, yine de çukurlar geri açılıyor. Burası çukurlu biraz.
Evet, sol taraf bayağı çukur.
Ya Passat'la hissetmiyorum da. Tofaş'la geçerken hele bir de o büyük jantlarla içim dışıma çıkıyordu.
Neyse ki büyük çantaları söktüm.
<laughs> Kışlık lastiklerle gezeriz artık ya Cem meselelerde.
Bir şey olmaz ya, kışlık ne olacak sanki.
Sadece drift atmaz.
Sürekli gezmeyin ya.
Duruyor kapının önünde yatıyor. Ya zaten onunla sürekli gezsek zarara girersin.
Evet, bence de kırar bir tarafları.
Hem bir yerleri kırmasından hem de Tofaşlar biraz çok yakıyor.
Bu da az yakmıyor Yusuf Bey.
Bu da yakıyor. Aslanı besliyorsan
Baksana 5 günde yarım depo gitti.
5 gün mü oldu depoyu fullleyeli? Maşallah. Şehir içinde çok yakıyor.
Gittiğimiz bir yer de yok. Yani şehir içinde çok yakıyor.
Yola gitsem bu kadar yakmaz yani.
Ben diyordum depoyu doldurdum bir ay gezerim ama nerede?
Yok bir ay zor ya.
Durdur ya. Çok ileri durdurdun.
Neye bakacaktın?
Şunu aç biraz. Gel. Gel. Geri gitsene biraz Yusuf. Gel, gel kızım gel.
Gel gel.
Gel. Gelmiyor.
Korkuyor herhalde. Bir tane de burada var.
Hadi gidelim.
Yok hiç umurunda değil ikisinde.
Gelirken biraz ekmek parçası getireydik atardık onlara ya.
Ha, hiç aklımıza gelmedi ki. Babamla video istiyordular bazıları.
Öyle mi?
Aynen.
Ya size video.
Evet arkadaşlar, bu soğan atıklarını lütfen böyle yol kenarına dökmeyelim.
Aynen öyle, böyle molozları falan hep kenara dökmüşler.
Şuna bak ya, yolların kenarlarına.
Ha, çok kirli bir görüntü oluyor ya. Hem kokusundan geçilmez. Niye hayvanlara vermezler ki?
Ya kabukları, çöpleri artık bunları.
He.
Hayvanlara veriyorlar zaten de.
Atıkları bunlar.
Bunları getirenlerin hayvanı yoktur. Buralara döküp kaçıyorlar.
Anladım. Ya bastım mı gidiyor. <laughs> Tofaş gibi değil.
Gidiyor değil mi?
Tofaş'ta basıyorsun basıyorsun gitmiyor belli bir şeyden sonra. Ona düz yol olacak ya da yokuş aşağı olacak. O zaman gidiyor.
Ya ama o modeldeki araba öyle.
Aynen öyle. Bir de motorda fazla şey olmadığı için 75 beygir falan, 75-80 beygir.
Evet. Bak sonra bak o arabada gider de kalırsın ortada. Arabana laf söyleme.
Arabamı niye şey yapıyorsun ya? Nereye gidecek araba? Satacaksın mı?
Belli mi olur benim işim?
Ama satarsan yeniden bir kuş serisi alman gerekir ya.
Hı? Ne?
Satarsan yeniden bir kuş serisi gerekir bana.
Üç servisi mi?
Aynen.
Ne gibi mesela?
Doğan, Kartal.
Kartal'ı boş ver ya.
Niye?
İyi ya. Kartalların arkası yüksek.
Ya biraz hafif kestireceksin yayları. Hafif sadece.
Doğan, Doğan. Doğan alalım ya.
Doğan birkaç tane var. Polat'ta da bir tane atmosferik var da. Sen atmosferiye girmem diyorsun.
Yok. Öyle ben fazla oynanmışlara, orijinal bozuklara beklemiyorum.
O zaman orijinal bir şey denk getireceksin de. Ben de orijinali çok sevmiyorum. Çok orijinal olmayacak. Böyle hafif yapılı olacak.
Geldik Yiyiciler Köyü'ne arkadaşlar, tabela burada.
Aynen öyle. Önce sütü mü alırız?
Önce süt alalım, sonra Alemdağ'a gidelim.
Olur.
Yusuf ya bizim Şahin çift sürmez mi? Şuralarda pulluk bağlasak arkasına. Bir deneyelim bugün ya.
Ya şuraya girdiğin anda onu bir daha çıkartamazsın.
Ya bir şey olmaz ya.
<laughs> Yumuşacık zemin.
En fazla bir traktör çağırır çektiririz, ne olacak?
Artık çeki şeyi bağladıktan sonra çift o ne pulluk mu bağlanacak arkasına?
Pulluğu çekmez de gazaya bağlayalım ya.
Bağladıktan sonra ortadan ikiye ayrılır zaten araba.
Ayrılırsa orada bırakırım onu.
Ya niye benim arabamı yapıyorsun?
Şuradan gidecektik.
Ha unuttum. Şuradan sağ yaparız. Passat'la yapalım.
Passat'la mı? Ya Passat'ın gücü yetmez öyle şeylere.
Ha, Tofaş daha güçlü diyorsun yani.
<laughs> Tabii.
<laughs> Çekiştirme videosunda gördük.
Şahin kuş o kuş. Evet, hepsini çekiyor ya.
<laughs> Passat ezdi geçti Tofaş'ı.
Ya tabii tabii.
Hiç <laughs> affetmedi Passat.
<laughs> Ama şimdi toprakta o şey Şahin yani kuş iyi gider. Tırmalar böyle. İşele eşeler.
Ha.
Ama Mercedes'e kafa tutuyordu.
Evet, Mercedes'e tabii el freni çekmişsin. Ben de diyorum ki bu Şahin niye gelmiyor peşime?
Yo, ilk videoda çekmedik. İlk videoda çekmemiştik. <laughs> İlk videoda bayağı uğraştık.
<laughs> Evet.
Halat koptu birkaç kere. Kanalımın en çok izlenen videolarından biri de o oldu.
Evet, Şahin. Şahin Mercedes'e karşı mı?
Aynen öyle. Büyük kapışma. Açıklamaları koyarım bu videoda bahsettiğimiz videoların hepsini unutmazsam.
Koy koy. Ha şu adamını bir çek ya.
Köpeği mi? Tamam.
Bak bakıyor buradan, bizim geldiğimizi bildi ha.
<laughs> Oturmuş bekliyor orada. Tamam o zaman sen sütü al, ben köpüş çekeyim.
Ha motosiklet.
Ha, alalım öyle motorla gezelim. En ucuzu o. En az yakanı. Allah ödüm patladı.
Ne oldu? Yusuf seni görünce bu sessizleşiyor. Dişlerini gösteriyor.
Dişleri çıkartıyor bak.
Ne yapsın? Bak.
Pişt.
Bak sen, bak sen, bak sen.
Gel gel. Yatışa bak yatışa.
<laughs> Ama senin bu kamera köpeğe göstermiyor ki.
Köpeği almıyor mu?
Yok.
Nereye alıyor?
Bak toprak alıyor bol bol. Gel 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 gel.
<laughs> Ben göremiyorum, tam ekranın ortasına denk geliyor. Gel.
Ne oldu? Dişlere bak, dişlere, dişlere. Kırarım bu dişlerini bak ha.
<laughs> Dışarı çıkartıp bekliyor.
Pamuk bu, pamuk, pamuk. <laughs> Oy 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 oy. Ne diyorsun sen? Anam. Hani ısırmayacaktın, söz vermiştin.
Kameraya mı tırstı acaba?
Çemkiriyor ya.
Ne oldu? Gel. Ha, yatışa bak yatışa.
Yusuf.
Ha?
Hasan abinin şey motosiklet alıp gidelim ya.
Zıpla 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 zıpla.
Bak. Şu şöyle bir resmini çek gel.
Resmini mi çekeyim, ne yapıyorsun orada ya?
Kornası ne yok mu ki? Ötmüyor. Ha.
Bak bakayım bu tarafa bir. Aldım resim. <laughs> İyi mi motor?
Kornası nere bunun ya?
Kornası mı?
Ortağa da açtım ama.
Bakayım. Ha, sahibi geliyor.
Lan bu çalışmasın araba bir motor bir de. Orayı çek oğlum.
Arabayla birlikte götürelim diyor abi.
<laughs> Sen arabaya bin, ben de burada oturayım.
Passat ne olacak?
İyi.
Passat ne olacak?
Bunu götürüyor, onu bırakacağız halbuki.
İkisi bir Passat eder mi?
<laughs>
<laughs> İkisi bir Passat eder mi?
O da artık şansımıza. Yusuf, sende bozuk para var mı?
Ha? Bozuk yok.
Zıpla. Gel gel. Küçük küçük.
İkinizin resmini çekeyim Yusuf.
Olur. Va.
Yusuf bak gördün mü? Burada ne bulduk?
Afiyet olsun.
<laughs> Çörek mi buldun?
Hasan abi çörek getirdi bize.
<laughs>
Tadına bakalım.
Teşekkürler Hasan amca.
Köy çöreği.
Hı.
Afiyet olsun.
Hı.
Teşekkürler.
Elinize sağlık. Ara sıra böyle köyleri gezmek lazım.
Elinize sağlık Hasan amca.
<laughs> Bak istikakın çıkıyor, gördün mü?
Beleş. Oğlum belki bugün çörek oldu, yarın kuzu olur, tavuk olur.
<laughs>
Ama bak burada bir sürü var bak.
Nasibim varmış bak.
He. Ben şuna da vereyim dur. Gel kuzum gel. Gel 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 gel. Acıktın mı sen? Hep bu kendi yiyor, sana vermiyor değil mi? Elimi ısırma lan. Uf.
<laughs> Elinden kapacak.
Bu da bana kalsın ya. Aslında bu ne güzel bir şeymiş ya.
Vallahi kendin mi? İster ona ver, ister kendine. Ben sana ver.
Nasıl vermem şuna baksana. Hayvanı kaç aydır aç bırakayım ha. Hasan bunlar iki tane daha isterim.
O geçti artık, yok.
Ciddi mi diyorsun?
Nasibini ben seni getirdim o kadar.
Valla oğlum kalmadı, bitti bitti yok.
Sen yarısını gittin, yarısını köpeğe verdin.
Şuna nasıl vermeyeyim ya? Isırıyor bazen. Kerata şeylik yapıyor. Acıkmış hemen.
Akşamdan akşam 12'ye.
Adı ne bunun?
Tamam.
Pamuk.
Telefonu alacak.
Pamuğum. Elimi uzatacağım ya sana güvenemiyorum. <laughs> Kapı veriyor bazen. Geçen sene bizde de vardı bir tane de. Muhtara verdik.
Alıştırdım bak kendine. Geçen biraz oynadın ya.
He, önce korkuyordum da.
Sarmıyor şimdi sana.
Şimdi alıştık artık. Şimdi artık bizi görünce havlamıyor, hemen böyle yamuluyor. <laughs> Ya ağza bak ağza.
<laughs> Beyler videoyu başlatmamışım. 2 saattir kedi seviyorum burada. Evet. Bizim peynir. Amcam bahçedeyiz. İşte bizim minnoş. Bizim eski kediler. Köye geldik. Pişt. Lan kedi. Şşt. Arka tarafta da köpek var. Bağırıp duruyor. Nereye gidiyorsun? Bura kedi dolu.
Biri oradan bakıyor. Amcamın duvarı mahvetmişler. Bir tane de şurada vardı. Kulübenin içinde. Ne yapıyorsun amca?
Oo yeğenim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Kolay gelsin.
Sağ ol. Bir video çekiyorduk. Süt falan aldık. Bir de kedileri falan sevelim dedik. Sen kahveni içelim dedik.
Teşekkür ederiz. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Gel.
Tavukları gördün mü?
Tavukları gördüm ya, gösterdim.
Hı?
Gösterdim gösterdim.
Yusuf.
O ne baba? Ördek yumurtası mı?
Sen hani Kerem'e yapmıştın ya, ben de şimdi atayım mı arabanın içine?
At. At.
Atayım değil mi benim arabanın içine? At diyor.
Aynen at hadi pasatın içine.
Oğlum amcan oradan bir bidon yumurta aldık.
Bir de süt aldık. Onda.
Bugün süt aldık, yumurtayı aldık. Beleşe, yumurta beleşe gibi geldi de süte para verdik.
<laughs>
<laughs> Akşam yeriz artık. <laughs> Afiyetle.
Aynen öyle.
Sütten de yoğurt yaparız.
Olur.
Gidelim mi artık?
Olur, gidelim.
İyi hadi bakalım. Hadi birader hoşça kal.
Görüşürüz amca.
Görüşürüz yeğenim.
Bay bay. Emniyet kemerini bir takalım bir.
Yani bu var ya bu. Bir alem bu.
Geleni gideni tokatlıyor.
Oo dövmedik kedi. Dumana bile ıstırıyor bazen. Ama duman sinirlendiği zaman burada kaç tane kedi varsa biz yanındayken ellemiyor.
<laughs>
Biz yokken bulduğunu cayaklatıyor.
Hepsini tarumar ediyor. <laughs> Hadi hoşça kal birader, kendine iyi bak.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bay bay amca. Evet, yola çıktık. Mazot alacak mı? Gerek var mı? Yarın mı alırsın?
Mazot yarın mı düşecek fiyatı?
Aynen, bu gece 1 lira daha düşüyor öyle diyorlar.
Aa, o zaman yarın alalım ya. 1 lira 1 liradır ya.
Yani bence de.
50 litrede 50 lira karımız olur.
O zaman videoyu burada kapatayım. Zaten çektim bayağı bir uzun bir şekilde video.
Tamam, işte buradan köyün içinden gidiyoruz, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Geldiğimiz yolu gelir geçeceğiz şimdi.
Aynen.
Kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın. Önerilerinizi, şikayetlerinizi hani video hakkında yorumlarda belirtin.
Arkadaşlar benim abuk subuk videolarımı da izleyin ha.
Aynen öyle, devamı da izleyin. Hadi görüşmek üzere.